Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok 5 Mart 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, aktüel ürünler, ev mutfak gereçleri, indirimli temizlik ve gıda ürünleri olacak. İlk sırada Afrika menekşesi çeşitleri var. Her biri 80 lira. Manuel el rondosu çeşitleri gelecek. 3 bıçaklı ürünler 129 lira. Farklı figürlerde metal peçetelikler, kelebek ya da kedi figürlü ürünler. Her biri 65 lira. Arzum Okka Minio Jet Türk kahve makinesi 1-5 fincan arası kapasitesi. Fiyatı da 1099 lira. Yine Arzum Minio Duo ikili Türk kahvesi makinesi var. 8 fincana kadar kahve yapabiliyor. Fiyatı 2500 lira. Kancalı metal fincan askısı olacak. 10 kancalı ürün 27,5 santim. Fiyatı da 75 lira. Ayaklı sunumluk çeşitleri farklı renklerde ürünler 80 lira. Esem Comfort'tan kadın ve erkekler için terlik çeşitleri 37-44 numara aralığında seçenekler 300 lira. Çok amaçlı mikser seti Vip Ahmet'ten. Salata kurutucu, mikser kabı ve ayran çırpıcı olarak kullanılabiliyor. Fiyatı 250 lira. Payiden ahşap saplı takı standı ya da kupa standı. 36 santim uzunluğu var. 199 lira. Dekoratif metal sunumluklarda gelecek 25 santim çapında 199 lira. Su bardağı çeşitleri 290 cc, adet fiyatı 35 lira. Silikon maşa çeşitleri de olacak, farklı renkleri var, 25 lira. Hasır peçetelik 18 santim 18 santim görseldeki model 169 lira. Kırmızı cam kase çeşitleri 13 santim seçenekler 25 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Kadın ve erkekler için otomatik şemsiye çeşitleri var. Kılıflı ürünler 179 lira. Yine Arzum'dan Linda serisinden saç kurutma makinesi 2000 watt gücünde ürün. Fiyatı 800 lira. Metal Tex'ten tabaklık köşe rafı 24 santime 24 santim siyah 249 lira. Yapraklı kare tepsi olacak 46 santime 23 santim metal ürün 249 lira. Vakumlu cam saklama kabı çeşitleri de geliyor 170 cc her biri 53 lira. Organizer çanta çeşitleri olacak 18 santim olanlar 159 lira. Kapaklı organizer çantalar var 22 santime 20 santim 199 lira. Büyük boy seyahat organizeri de gelecek 37 santime 14 santim 229 lira.
12 parça çay seti var. Tabakları desenli 130 cc bardaklar. 6 kişilik ürün 600 lira. Kadınlar için Viskon tek altlar small'dan X large bedene kadar 139 lira. Kadınlar için crinkle kumaş cüzdan çeşitleri gelecek 119 lira. Ve yine kadınlar için crinkle kumaş omuz çantaları var, astarlı, ayarlanabilir kayışlı ve 3 fermuarlı 179 lira. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü 2400 watt gücü, fiyatı da 849 lira. Kadınlar için kaş korse pijama takımları olacak, %96 pamuk ürünler 400 lira. Yine Vip Ahmet'ten Şef serisi salata kurutucu var, 6 litre kapasiteli frenleme sistemli 900 lira. Kadınlar için ribanalı slipler gelecek, ikili olarak satılacak 75 lira. Kadınlar için ikili desenli slipler de var 70 lira. Marul çoraplar olacak, kısa konç çoraplar ikili olarak satılacak 60 lira. İkili derbi çorap da kadınlar için 50 lira. Gelelim kasa arkası 25 lira üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak indirimli ürünlere. Bahçıvan'dan tam yağlı tost peyniri var 400 gram. 135 lira yerine 99 lira. Bir diğer 25 lira üzeri alışveriş yerinizde Lipton Ice Tea ya da Pepsi içecek çeşitleri 4 tane 250 mililitre 110 lira yerine 75 lira. 25 lira üzeri alışveriş yerinizde Nesquik'ten mısır gevreği 450 gram 118 lira yerine 60 lira. 25 lira üzeri alışveriş yerinizde Mintax bulaşık deterjan çeşitleri de indirimde 1350 mililitre 62 lira yerine 40 lira. Ve bir diğer 25 lira üzeri alışveriş yerinizde Jacobs üçü bir arada, ikisi bir arada kahve çeşitleri 16'lı paketler 109 lira yerine 59 lira. Omo Active Fresh toz deterjan olacak 9 kilogramlık paket beyazlar ve renkliler için 365 lira. Mintax'tan çok amaçlı genel temizleyici var. 5 litrelik bidon 105 lira. Hijyenik pet çeşitlerinde Orchid, Kotex, Molped gibi markalarda bir alana bir bedava kampanyası var. Maybelline New York maskara geliyor 229 lira. Cif Spray Ultra Hız banyo ve mutfak temizleyici çeşitleri 1 litrelik seçenekler 67 lira. Pia'dan leopar desenli toka var 159 lira. Pia'dan katlanır makyaj fırça seti altılı 149 lira. Cif'ten tüm yüzeyler jel temizleyici 750 mililitrelik 50 lira.
Pınar Keyifle hindi salam 500 gram 59 lira. Sana'dan da saklama kabı hediyeli paket margarin olacak 4 tane 250 gramlık 125 lira. Aqua'dan 3 katlı bambu kağıt havlu var. 12'li paket 109 lira. Yine Aqua'dan 3 katlı bambu tuvalet kağıdı 40'lı paket 219 lira. Teremya gurme kaymaklı kase 400 gram 50 lira. Akşeker kangal sucuk 250 gram 115 lira. Garnier'den makyaj temizleme suyu olacak 400 mililitrelik 110 lira. Elidor şampuan çeşitleri var, setler. Biri 650, diğeri 350 mililitrelik. İkili fiyat 175 lira. Emotion'dan da avantajlı deodorant setler var. 2 tane 150 mililitre 159 lira. Lady Club Shimmer vücut sprey çeşitleri 250 mililitrelik 80 lira. Palet saç boyası çeşitleri her biri 89 lira. Monamor'dan figürlü lip balm çeşitleri olacak 80 lira. Pierre Cardin'den çanta hediyeli setler var 100 mililitre artı 20 mililitrelik parfüm setler 349 lira. Doğuş'tan Filiz siyah çay 1 kilogram 175 lira. Süper Fresh Kayseri mantısı 400 gram 60 lira. Doktor Oetker'den karamel soslu trileçe 315 gram 67,50. Nivea Express vücut losyonu var 250 mililitre 99 lira. Nivea'dan sivilce karşıtı beyaz kil maskesi 150 mililitre 77 lira. Garnier'den kağıt yüz maske çeşitleri gelecek 50 lira. Leopar desenli makyaj çantası peluş ürün 169 lira. Yine Nivea'dan göz makyaj temizleyici 125 mililitre 89 lira. Canlandırıcı yüz yıkama köpüğü de var Nivea'dan 150 mililitre 77 lira. Molfix'ten fırsat paketi bebek bezi çeşitleri 62'li, 48'li, 38'li seçenekler 215 lira. Bal parmak yayla ve ova çiçek balı var çıt kapak 350 gram 149 lira. Anadolu mutfağı yeşil mercimek 1 kilogramlık paket 50 lira. Anadolu mutfağından Osmancık pirinç 2,5 kilogram 115 lira. Lio'dan salamura siyah zeytin 500 gramlık kavanoz 80 lira. Misten yarım yağlı taze beyaz peynir 650 gramlık kutu 119 lira. Misten dilimli tam yağlı toz peyniri var 500 gramlık kutu 125 lira. Dalin'den kolay tarama spreyi 200 mililitre 99 lira. Dalin'den bebek şampuanı 700 mililitre 99 lira. Evet arkadaşlar, şok bu hafta bu şekilde 5 Mart'tan itibaren geçerli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.